Fındık ağacı görmeyenler için böyle bir şey. Şimdi fındıklar ya daldan toplanıyor ya da silkeleniyor dallar. Fındıklar yere düşürülüyor, yerden toplanıyor. Burası bir fındık bahçesi. Meyilli arazilerdeki çok var, meyilli arazi. Yerden toplamak daha kolay tabii ki. Düz yerlerde de genelde daldan toplanıyor. Eğilerek toplamak çok zorluyor çünkü insanı. Şu an Giresun'da fındık toplama sezonu açıldı. Toplanıyor yani artık fındıklar. Şöyle toplandıktan sonra da çuvallarla e, kuruması için uygun yerlere taşınıyor. Şöyle şekilde görüldüğü gibi. Sonra patoz denilen bir aletle e, fındığın içi kabuğundan ayrılıyor. Sonra da işte sağlamlarla koruk olanlar, yani içi boş olanlar ayıklanıyor. Sonra da satışa hazır hale geliyor.